Tamamdır. Keklerden daha küçük daireler kesiyoruz. 3 kekim var. Süper. Şimdi pastayı birleştiriyoruz. Kek, krema, kek ve kekler bitene kadar devam ediyoruz. Hazır mini pastayı koyuyoruz ve mavi ballı jöleyle kaplıyoruz. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Harika. Şimdi ise pastayı dondurmak için anında dondurma spreyine ihtiyacım var. Vay be, burası serinledi. Süper. Ve şimdi havalı meyak kökü kullanacağız.
Patrick, meyak kökü alabilir miyim?
Hayır, sadece benim, git. Deneyelim. Leziz. Şimdi ise meyan kökünü birbirine bağlıyoruz. Sonra ise tek bir tabaka halinde yuvarlıyoruz ve açıyoruz. Sonra ise fazlalıkları kesiyoruz ve sarı